Olur. Baba okusun Ee,
Gözlerim bozuk biraz. <laughs> beş yüz gram Elazığ, bu mü- mübarek yemek. Elaziz bizim şehir.
heh, buyurun.
Elaziz olduğu için de mübarek bir yemek yapacağız şimdi. Harput köftesi. beş yüz gram kıyma, iki su bardağı ince bulgur, bir soğan, bir çorba kaşığı biber salçası, bir çorba kaşığı domates salçası, bir tutam reyhan, olmazsa olmazlarımızdan bizim yemeklerimizin, bir tutam maydanoz, tuz, karabiber, toz kırmızı biber, sıvı yağ ve su.
Ee, tamam.
Malzemeler bunlar. Elazığ Harput köftesi.
Şimdi harbut köftesi için e, sevgili seyirciler öncelikle ince bulguru alıyoruz karıştırma kabının içerisine.
Evet.
Onun üzerine kıymamızı döküyoruz. Ee, bir tane soğanı rendeleyeceğim. Maydanoz ve reyhanı doğruyorum içerisine.
Çok güzel.
Ee, kaynaklara baktım. Kaynaklarda şey de diyor. E, kuru, kurusu da olur diyor. Ama ben şimdi tazesi varken kurusunu koymak istemedim.
Hı hı. Tabii tabii. Tabii tabii.
Ondan dolayı tercihimi e, taze reyhan koyacağız.
Mevsiminde ise eğer şeyi ise varsa e, tabii.
Tuzunu, karabiberini koyup güzelce yoğuracağız ve şeklini vermeye başlayacağız.